Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben de Cem.
Bir cezalı videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Mortal Kombat X'e devam edeceğiz. Mortal Kombat 10'a devam edeceğiz. X diyorum, sürekli yorumlarda geliyor niye 10 demiyorsun diye.
Ama X daha karizmatik bence.
Bence de daha karizmatik ya. X, hatta X, X bile denebilir yani.
Yani Mortal Kombat X. <laughs> Çünkü X oluyor yani.
<laughs> Yani aynen öyle.
Herkes oyunun sonunda.
Latin rakamında 10 demek olduğunu <coughs> ben de biliyorum tabii ki ama tabii daha önceden aklıma gelmemişti nedense. XX deyip duruyorum. Bu sefer cezalı oyun yapacağız yine. Zaten
Cezamız yine iğrenç bir ceza tabii ki.
şöyle göstereyim. 3 tane var. 3 tur yapacağız.
Ay.
Yenilirsek her yenilen, <laughs> yenilirse bak. <laughs> Her yenilen bir tane arkadaşlar çiğ yumurta içecek.
Ya ben aslında biz bunu sahneden önce, hani tiyatro sahnesine çıkmadan önce benim kullanmışlığım vardır. Sesin kısıklığına çok iyi gelir. Hani bir anda düzeltiyor. Eyvallah, tamam da yine de sevmiyorum <laughs> arkadaşlar yani.
Ben daha hiç hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim.
Aa, yani o hani o sarı bölümü gene bir nebze böyle hani kendince bir tadı var da beyaz bölümü gerçekten çok tatsız ve yarattığı o hissiyatı siz zaten biliyorsunuz, söylemeyeceğim ne olduğunu yani.
Ben yumurtayı sadece sarısını severim. Beyazını hiç sevmem.
Ben de beyazını pek sevmiyorum.
Bak bu karakterler güzel, oynayalım istersen direkt.
Evet, oynayalım. Mileena ve Kitana.
Kitana Test Your Luck yapacağız. Neymiş hareket? Vay, bu hareketi güzelmiş, hoşuma gitti.
Piercing diyor bana da, ben de piercing olacağım.
Modifiers 7 tane olsun. Şansımıza ne çıkarsa özellikler modifiye edecek.
Yani bizi modifiye edecek aslında.
Aynen 7 tane diyelim. Şöyle daha önceden oynamadığımız bir yerde oynayalım. Nereye oynamadık? Hiç buraya oynamadık sanki. Hatırlamıyorum. Aa, sen seçmedin bu sefer. Neyse. Bakalım ne özellikler verecek. Şansımıza ne çıkarsa çok çok ilginç özellikler var. Arttırmışlar. Bir öncekinde de vardı bu oyun modu arkadaşlar. Vallahi yenilmek hiç istemiyorum ben ya.
Bakalım, ben de merak ediyorum. Ya ben de istemiyorum.
<laughs> Ya salı günleriydi ilkokulda. Yumurta günü vardı.
Oo.
O günden bugündür ikimize de verdi.
Ne aldık?
Kalkan verdi. Sana vampir dokunuşu verdi.
Neymiş o?
Bana bilmiyorum işte, göreceğiz. Unlockable.
Unblockable.
Blok yapamayacağız artık.
Ben yapamayacağım sanırım. Striker assist.
Yok yok, all diyor ikimiz de. Sana strike rest.
Only.
Sana her şeyi sana verdi ya. 2 tane asist verdi.
Oo.
İkimize de yıldırım çarpacak.
Oo. Ama
Sen şu an bayağı üstün başlayacaksın.
oo. Ama daha bir kere vuramadım ben ya.
Oo. Benim kız.
Oo, beni elektrikle çarptı.
İşte o herkese vuruyor. Şansa. O yüzden biraz hareket etmen lazım.
Oo.
İkimizi de çarptı bak. Ay aldım. Oo süper.
Of.
Oo.
Kitana. Kitana ile Mileena kardeş galiba bunlara.
Üvey kardeşler. Mileena aslında Shokan'ın orijinal kızı diye hatırlıyorum.
Kitana da şey diyorsun. Üvey.
Evet. Ama nedense Shokan Kitana'yı daha çok seviyor ve Mileena buna çok sinirli olduğu için Kitana'ya aa seni bombalıyor.
Of. Valla bana bayağı bir şeyler çekiyorlar da ilk turu aldım.
Elektrikledi. Aa ben öldüm ya.
Sana bir kopya vereyim mi?
Hı.
Vermeyeyim. <laughs> Of, ikimiz de çarptı. <laughs> Sen çok önemli bir şey unutuyorsun şu an.
Evet, onu unuttuğumu fark ettim ama olmadı.
Aa, ama fark ettin ama yemedim. <laughs> Ah be, şunu yapınca oha, elektrik. Aynı yerde durmamak lazım. Of.
Of, gözüme girdi.
Hem de elektriği de yedim.
O kadar avantajlı olmama rağmen.
Hadi be.
Of.
Senin o vampir dokunuşu ne, onu çok merak ediyorum da hiç bombayla öldüm.
Bombayla öldü. Bombayla öldü.
<laughs>
Stryker.
<laughs>
Stryker yok sanırım bu oyunda ya. Çok sevdiğim bir karakterdi benim kendisi. Sonunda Blade'i kurtarmak için Outworld'e gelirdi falan.
Ya ah be, kaçırdım ya. Birçok karakter gitmiş, birçok da gelmiş. 9 tane yeni karakter var deniyor. Tabii bu Mortal Kombat geleneğinde şey var. Birçok yani karakterleri bir yok ediyor, iki oyun sonra yeniden oyuna veriyor. O yüzden pek de hatırlayamıyorum. Mesela geçen ilk bakış videosunda ben söylemiştim. Şu karakter yeni geldi diye. Eski bir karaktermiş mesela. Ya yedim dayağı ya. O değil de bana çok bomba çekiyorlar ya.
Oo.
Yapma be.
Hani Fatality nerede Fatality?
Yapma be. Kaçırdın galiba diyeceğim de ya da Test Your Luck'ta <coughs> Fatality yok.
Evet. Şimdi afiyet olsun.
New Fighter diyelim bu arada. Sen de aşağı... Ha, bana mı verdi sadece?
Evet.
Arkadaşlar içiyorum, nasıl bir şey? <laughs> Yumurtayı da hiç sevmem.
Oo.
Hakikaten o şey yüzünden ya. İlkokul yüzünden ya. Yumurta günü vardı. Salı günleri. Bak hala gününü bile hatırlıyorum. Kaç sene önce.
Ay, her gün haşlama yumurta mı?
Salı günü gider böyle bütün sınıf leş gibi yumurta kokar. İğrendim, tiksindim yumurtadan. Ama daha sonra tabii sarısını yiye yiye sadece sarısını yiyorum. Beyazını hiç sevmem.
Haşlanmış mı yiyorsun? Mesela rafadan falan yağda.
Haşlanmış sarısını yerim. Veya işte o yuvarlak olur ya, basarsın böyle. Şimdi izleyenlerin de canı çekecek.
Ay.
Benim de çekti şu an ama sucuklu böyle. <laughs> Öyle bile reklam bile var ha.
Ay.
<laughs> Ama canımız onu çekti. Kısmet buna. Niye, neye, niyet, neye kısmet?
Hadi afiyet olsun. Oley. Ay.
<laughs>
Güzeldir ya.
Ben hiç sevmiyorum.
<laughs>
Yumurta sevmiyorum ya. Ama bir anda böyle o sarısı böyle lop diye gitti ama ağzıma iyi. Ağzımda kalsa.
Ben Dvorak'ı alacağım.
Bayan karakterlerle oynayalım bu sefer ha. Ben de Sonya'yı alayım. Ah, ağzımda tadı kaldı ya. Bu ne yapıyormuş?
Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Ben de iddialıyım şu anda.
Vay. Arttıralım mı az mı olsun?
7 iyidir ya. 7 bence iyi.
Aa 7 maksimum 7'ymiş zaten. 7 yapalım güzel olsun ya. Sen de seç bu sefer. Ben baştakini seçeyim.
Ben de bunun en sondakini seçeceğim.
O training.
Training Room. Nasıldı peki tadı? Bize biraz tarif eder misin?
Ya normal yumurta tadı da o blob sarı kısmı böyle parçalanmamış. O yüzden fıçık boğazımdan aktı aşağıya.
Öf.
Şimdi sesim mi açıldı benim?
Ya sese iyi gelir bir de.
Do şarkısı söyleyeyim.
Yalnız o doğru değil.
<laughs> Notaları da bilmem. <laughs> Bakalım. O Airs. Aa bastın hemen.
Aa, hepimize verdi.
Herkese verdi.
Eşit sayıda. Power power.
Her şeyi eşit verdi.
Evet, Dark Combat falan diyor.
Hyper combat var ya. Bakalım.
Health Regenerate. Aa, Regenerate verdi bize.
Oo.
Aa.
Ne oldu? Ne oluyor?
Ekran kararıyor.
<laughs>
Dark Aa, bir de çok bir seri mi ne lan oyun bir şey ya. Bu arada saniyede 7 bitti ha. Ah.
Vallahi ne oluyor lan?
Saniyede bitti.
Saniyeyle kazandın.
Çok kısa bir de 15 saniye.
İyi de şey olmadı.
15 saniye.
X-ray olmadı ki. X-ray'e bastım ben sürekli olmadı. Hadi yine başladı.
Oldu. X-ray yaptım ben.
İyi de benim niye olmuyor?
Yakalayamadım demek ki abi. Karanlıkta dövüyorum Tamer'i. Bir kere daha X-ray.
Sen sürekli... Aa, X-ray sürekli dolu.
Evet, full dolu X-ray.
Full dolu da ben yapamıyorum ki. Benimki böyle böyle elleri açıp duruyor.
Aa, yemişiz bir kere.
Yakaladım. Of. Yakaladım ama maç bitti. Of.
Ben de yakaladım mı galiba?
Yine yakaladım. <laughs> Üst üste X-ray'ler.
Aa.
Ama seni yakalayamıyorum toplamda ya.
Yani bir kere daha yaparsan yakalayabileceksin. 8 saniyede kaldı çünkü.
Yakaladım.
Yakaladım.
Ben yakaladım. <laughs> Hadi yan be.
Aa!
Yan.
Yendi, yendi geçti.
Geçti galiba. Ama 5 saniye daha var. Yakaladım. Ah, yine yakaladım.
Aa, hadi be ya.
Üst üste de X-ray olur mu 3 tane ya? <laughs> Test your luck. Şanslı günümdeyim. <laughs>
Vay, beraberlik var şu anda arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Enteresan bir oyun oluyor. Test Your Luck bayağı değişik bir şeymiş.
Hakikaten ha.
<laughs> Ben sürekli X-ray giriyorum.
Ah!
<laughs> Vallahi o yumurtayı yemek istemiyorum. Sesim açılmasın daha fazla. Baksana benimki sürekli <laughs> dans ediyor. Show girl. Sonya.
Hayda!
Sonya dansçı oldu. <laughs> Sonya! Hop hop. <laughs> Yine yakaladım.
Hayda!
<laughs> Yalnız Sonya zor yakalıyor ama dibinden böyle eliyle alması lazım. Bir de elleri böyle açıyor. <laughs>
Dağıldık ya. Gene yakaladı galiba.
Yok. Ben bak sürekli yapıyorum aynı hareketi. Ha, bu sefer sen yakaladın.
Ah. Ama yakalayamayacağım toplamda yani. 4 saniye kaldı maçın bitmesine.
Oo. Yarısını da göstermiyor ha. <laughs> Ben açtım kollarımı.
Ah, öldüm.
Gitme diyeydim. <laughs> Time out.
Ah.
Evet.
Görüyorsunuz sarısı içinde bayağı top halinde duruyor yani.
İşte aynen öyle. O yüzden lop diye gidiyor. Hop. <laughs> Şlap etti. Aman dikkat. Aman aman aman.
Uy, çok kötü.
<laughs> Bir an çıkaracaksın zannettim. Lop yapıyor böyle gidiyor arkadaşlar. Select New Fighter diyelim. Senin demen lazım ya, zannediyorum.
Ha.
Aynen.
Yenilen diyor sanırım ha.
Yo, iki kişiye de dedirtti. Az önce sen yanlışlıkla basmış olabilirsin. Bayan karakter kaldı mı?
Şu anda yok sanırım.
Yok, farklı seçelim o zaman ya. Ne istiyorsun?
Ben şu yeni giren karakteri seçmek istiyorum. Terrator.
Ben de yeni bir tane seçeyim o zaman. Ben de Erron Black'i seçeyim. Vay, çok şekil hareketleri var. Yine 7 yapalım.
Yeni 7 7.
Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Ben random dedim.
Random dedim. Yok, random demedim. Başka bir şey seçtim. Ben de başka bir şey seçtim.
O seçti random'a göre benim dedim. Ben yine bir random dedim.
Ha, <laughs> tamam.
Ya iyi, çok ağzıma yapıştı kaldı tat ya.
Sky Temple. Aynen.
Yanında tereyağı olsa güzel olur belki de. Böyle hani tereyağlı yumurta falan gibi.
Ben yumurta hiç sevmem. Bir de şeyler var. Bazı fast food zincirlerinde kahvaltı şeklinde hamburger, yumurtalı hamburgerler var.
Aa, ben seviyorum onu ya.
Ben hiç sevmem ya.
Muffin. Muffin diyorlar.
Ha. Bir kere bak
Bakalım P2 bana Rain Assist and buff verdi.
sen bir tuşa basıyorsun. O X'e basınca hızlı geçiyor galiba.
Evet, hepsini şey yapıyor.
Rain assist diyor ya, ne demekse. Sana bayağı bir şey verdi galiba.
Yok, iki tane var benim fazladan şu an. Ama çok yavaş bir.
Yine mi karanlık ya?
Aa, gene karanlık.
Arkadaş ne olduğu belli olmuyor ki. Ha, yavaş çekim oynuyoruz.
Ama bu sefer de yavaş mı?
<laughs> Hayda, ne oluyor? <laughs> Oğlum ne oluyor?
Seni döverim.
Yavaş döversin. <laughs> Gel gel. Gel bakalım ne verdim.
Aa, bomba attırdım, bir şey oldu.
Çıkarttırdın bana silahımı. Vay, üstünde ne yazıyor? Tom bilmem ne yazıyor.
Aa, nasıl bütün vücudumu dolandı lan.
Okuyamadım bile. Oğlum senin adam bayağı güçlü ya.
Ama çok şey ya, slow.
Güzelmiş bu tekme olayı da ben bir de silahımı çıkarabilsem. Al lan! <laughs> Sana yolladım adamın tekini. Aa, sen de mi?
Oo, adamı attım ben, kızı attım.
Kızı attın. Kızı attın, ne oldu, yenildim.
Evet.
Arkadaş bu karanlık olay hiç hoşuma gitmedi benim ya.
Oh. Benim de ya.
Yavaş, hiçbir şey anlamıyorum ki.
Oo. Oo, X-ray girdi.
Oo, X-ray yakaladım.
Of.
Of. O herif var ya, ne enzer bir de. Oh, kızı da yolladı.
Oo, gözünü çıkardı. <laughs> Aaron Black hayatının sopasını yedi bence.
Ben ne oluyor? <laughs>
Ya bir de balonlar var, onlara da tutulursan
Oğlum yine mi yenildim ya? Play it yourself.
bana diyor kullanıcı bir.
Kupa kazandın. Hadi bakalım.
Hayırlı.
Ve son ceza da bana geldi arkadaşlar.
Sana yengeç dansı yapıyorum.
Ne yumurta umdum ne buldum.
Ay hadi afiyet olsun kardeşim.
Bak benimkinin de topu duruyor. <laughs>
Oy, gidiş de çok enteresan bunun ya. Bir zaman sonra alışıyorsun ama.
Alışıyorsun da ben yumurtayı hiç sevmem ya. Sesim açıldı.
Ay.
Birazdan şarkı söyleyeceğim de videodan sonra. <laughs> Hakikaten yarıyor işe herhalde, değil mi?
<laughs> Yani burada aslında protein bazlı olduğu için orada kırılan ses tellerini düzelttiği söyleniyor. Yani ama iyi geliyor. Benim çok rahatlattığım olmuştur. Hani geceden sıcak süt yapıyorum ballı. Sabah da bir tane yumurta çakıp hiç konuşmadan gidip sahneye çıkıyordum. Hani güzel doğallaşıyordu sesim.
Hele bir de tiyatroda gür ses de lazım.
Tabii evet.
Kesinlikle.
Benim sesim o yüzden gür arkadaşlar. Hani çok kızıyorsunuz bana ya.
Ben de öyle <laughs> bir şey olmadığı için Daha önce yumurtayı hiç denememiştim. İlk defa oldu. İnşallah midemi bozmam.
<laughs> Evet, bozabilir.
Yumurtadan alışkın değil ya mide.
Bozabilir, alışkın değilse bozabilir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.